Mavi gözlü dev 111 yaşında. Memleketine hasret kalarak aramızdan ayrılan dünyaca ünlü Türk şairi NAZIM Hikmet 111. doğum gününde unutulmadı.
Türkiye köylüsünü ve işçisini birer müstemleke kölesi haline getirmiş ve getirmekte devam etmektedir. İşte bunlar mürtecidir. Bunlar Kemalizmi inkar etmişlerdir. Bunlar vatan hainleridir. Bunların haricinde kalan insanlar dini kanaatları ne olursa olsun, vicdani kanaatları ne olursa olsun, hangi siyasi partiye mensup olurlarsa olsunlar, vatanını seven insanlardır.
Böyle seslenmişti bizlere NAZIM. Vatan aşıkları 111. doğum gününde de unutmadı mavi gözlü devi. Dünyaca ünlü Türk şairi NAZIM Hikmet, bugün İstanbul'dan ayrıldığı yer olan Tarabya sahilinde çok sevdiği karanfillerle anıldı. Anma törenine Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç, NAZIM Hikmet Vakfı Başkanı Rutkay Aziz ve Başkan Yardımcısı Tarık Akan'la çok sayıda yurtsever katıldı. Törende konuşan Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç yurttaşlara mavi gözlü devin vasiyetini hatırlattı.
Yoldaşlar, nasip olmazsa görmek o günü, ölürsem kurtuluştan önce yani alıp götürün. Anadolu'da bir köy mezarlığına gömün beni.
Silivri'de yaptırılan ve açılışı gerçekleştirilmeden saldırıya uğrayan NAZIM Hikmet heykeli de ünlü şairin 111. doğum gününde yeniden açıldı. Törene Silivri Belediye Başkanı Özcan Işıklar, NAZIM Hikmet Vakfı Başkanı Rutkay Aziz ve Başkan Yardımcısı Tarık Akan da çok sayıda yurttaş katıldı. Usta şairin heykelindeki demirler sanık kürsüsünü temsil ediyor. Törende konuşan Rutkay Aziz, özgürlük sevdalısı Nazım'ı anarken Silivri tutsaklarını da unutmadı.
Yakında şuralarda yatan düşünce ve duygularıyla paylaştığımız dostlarımız da bir an için biliyorum ki Nazım'ın heykeli oraya hürriyet, hürriyet, adalet, adalet diye bağıracaktır. Ve biz de onları er geç özgür bir ortamda kucaklayacağız. Tekrar tekrar kutluyorum. Şaire selam olsun, Silivri'ye selam olsun.